Merhaba çocuklar. Bugün en son yapmış olduğumuz zorlu labirent oyununa bir sonraki level'ı yapacağız. Öncelikle Kodu Game Lab'a giriyoruz. Bakalım oyunumuzu kaç kişi indirdi, hem onu görelim. Topluluğa yüklemiştik hatırlıyorsanız. Evet, burada kullanıcı adımızı ve pinimizi giriyoruz. OK'ye basıyoruz. Sonrasında şu topluluğa girelim. Bakalım oyunumuzu kaç kişi indirmiş ya da kaç kişi oynamış. Bakın hepsindeyim. Şuraya e, oyunumuzun adını yazıyorum. Zorlu Labirent. Evet, e, şu an bakın bu bizim oyunumuz değil. Yani bizimkinin aynısı da e, benim yaptığım değil. Çünkü burada Ece yazıyor, Ece tarafından. Kendi yaptığımıza geliyoruz. Muhtemelen evet, bu bizimki. Bakın Elif diyor. Ee, Nisan'ın dördünde yaptık. Yani iki gün önce. altıyı yedi geçe. on sekiz kişi indirmiş. Açıklamamız da burada. Şimdi bu oyunu böyle bırakalım. Yeni oyunumuzu tasarlayalım. Daha sonra bu oyunları birbiriyle bağlantılı hale getirelim. Dünyaları. Evet, buradan E S C ile çıkıyorum. Yeni dünya diyorum. Sıfırdan bir dünya yapacağız. Ee, faremizin sağ tuşuna basarak üstten görünüşe geliyoruz. Çünkü dünyamızı tasarlarken bu şekilde tasarlamak daha güzel, daha verimli sonuçlar alıyoruz. Daha sonra zemin fırçamızdan yuvarlak zemin fırçasını seçelim. Daha zorlu bir labirent yapacağız bu sefer. Seçtik. Fırçamızı büyütelim. Bir desen seçiyoruz. Ben on dokuzu kullanacağım öncelikle. Şöyle bastım bir kere. Daha sonra farklı bir desen daha seçiyoruz. Mor bir şey olsun. Enter'a bastım. Küçültüyorum fırçamı. Yeterli. Şimdi daha farklı bir desen seçiyorum. Ortaya kadar böyle gidiyoruz.
Öncelikle <clears throat> tümsek aracıma geliyorum. Tıkladım. Mavi şeylerden sihirli fırçayı seçtim ve Enter'a bastım. Sonra bakın bunu iki yükselttiysek bunu dört yükseltelim, bunu altı yükseltelim. O şekilde gidelim. Mesela yükseltiyorum. bir, iki, gerçi bu yükselmesin. Bu yükselsin. bir, iki, bir, iki, üç, dört, iki, üç, dört, beş, altı olsun. Şöyle ele tıkladım. Yandan bir görünüşüne baktım. Gayet güzel. Şimdi ne yapacağız? Yukarı, karakterimizin yukarı ulaşması için şuralarda e, çıkış noktaları yapacağız. Bunun için şurada eşitle aracımıza tıklıyoruz. Biraz fırçamızı küçültelim. Evet, önce sol tıklıyorum. Daha sonra sağ tıklayaraktan bunları düzleştiriyorum. Aynı şekilde tüm basamaklar için böyle yapacağız. Ele geldim. Şöyle sahnemi döndürdüm. Bu sefer giriş noktasını burası yapacağım. Yukarı çıkış noktasını. Evet, düzleştirme aracıma geldim. Öncelikle ne dedim? Solla bu şekilde. <clears throat> Sonra sağla eşitliyorum. Çok güzel. Şimdi yeşil için bir çıkış noktası yapalım. Ele geldim. Sahnemi döndürdüm. Yakınlaştırdım. Düzleştirici aracımı aldım. Biraz fırçamı küçülteceğim bu sefer. Evet, solla ve sağla istediğim yamayı elde etmeye çalışıyorum. Evet. Bence oldu. Şimdi bakın biraz daha güzelleştiriyorum. Diğerlerine de şöyle bir bakalım. Gayet güzel. Evet. Şimdi birazcık daha süsleyelim. Nesneler ekleyelim. Siz de ekleyin. Bunun için nesne aracımıza geliyoruz ve ekle diyoruz. Ben ağaçla başlamak istiyorum.
Sağ tıkladım. Küçült dedim. Küçülttüm. Şöyle minik bir ağaç ekledim. Aynısından bir tane daha ekledim. Sağ tıkladım. Kopyala dedim. Yapıştır dedim. Bir tane de şurada olsun. Şurayı da hafif çukur yapalım ve suyla dolduralım. Bunun için vadiler, tepeler yarat aracıma tıkladım. Sihirli seçimden çıkacağım. Yuvarlak olsun. Tepeden bakalım. Yaklaştım. Tekrar tıkladım. Ve sağ bastığımda biliyorsunuz çukur yapacaktır. Biraz daha küçülttüm aracımı. Şimdi üstten görünüme geldim. Su aracıma tıkladım ve dolduruyorum. Ne yapıyordum? Solla su dolduruyordum, sağla azaltıyordum. Bu kadar yeterli. Şimdi diğer yerleri de ağaçlarla süsleyelim. Ağaçların da birazcık renklerini değiştirelim. Evet, tasarımım bitti. Şimdi karakterlerimizi ekleyelim. Ee, en tepeye tabii yine oyunumuzu bitirmek için yine yıldız ekleyeceğiz. Öncelikle ondan başlayalım. Ekle diyelim. Nesnelerden yıldızımızı ekliyoruz. Yıldızımıza şunu yapmayı unutmayalım. Yıldızımızı oraya sabitleyeceğiz. Çünkü birazdan yıldızımızı koruması için bir böcek oluşturacağız oraya. O böcek yıldızımızı düşürmesin diye yıldızımızı oraya sabitleyelim. Kodu simgesindeyken yıldızımıza ulaşmak bakın bazen zor olabilir. Başka nesneleri öncelikli görüyor olabilir. Size bu şekilde sıkıntı çıkarıyorsa diğer nesneleri ortadan kaldırabilirsiniz. Ya da görünümünüzü, bakış açınızı değiştirin. Bakın şu an ulaştım. Evet. Yıldızımı Ee, şuraya koydum. Ve onun rengini tamam bu şekilde sarı kalsın. Sabitleyelim. Nasıl yapacağım bunu? Şu şekilde sağ tıklıyorum. Ayarları değiştir diyorum. Bakın dönüş hızı, dönüş ivmesi, hareketsiz. Evet, biz hareketsiz olmasını istiyoruz. Ve yaralanmaz olmasını istiyoruz. Burada bir sürü ayarlar var. Onları buradan düzenleyebilirsiniz. Evet. Şu parıldama ışık gücünü arttırabiliriz birazcık. Kendi ışığını da arttırabiliriz. E S C ile çıktım buradan. Bu işlemi bitirdim. Şimdi muhafızlarımızı, yani yıldıza ulaşmamızı engelleyecek karakterlerimizi yapalım. Üstten görünüme geçiyorum. Yakınlaştırdım hafif. Nesne aracından ekle diyorum. Ve buradan böceği seçiyorum. Bakın böcek geldi. İlk kısmı böcek eklemeyeceğim. Sarıdan itibaren başlasın. Ele geldik. Sağ tıkladım. Kendime doğru çektim hafif. Solla düzelttim ekranımı. Ve patikaları çiziyorum. Öncelikle patikaya geldim. Ve şuraya patikayı oluşturmaya başladım. Ee, örümceğimiz buradan, yani böceğimiz buradan geçerken bu taşı ittirecek ve muhtemelen düşmesine sebep olacak. Bakalım göreceğiz. Evet. Dolaşacağı güzergahı seçtim. Patikamızın şu kısmından kurtulmak için sağa tıklıyoruz. Üzerine geldiğimizde rengini ayarlayalım. Sarı yerdeki sarı olsun. Evet, şimdi kırmızı patikamızı çizelim.
Şöyle uzaklaşalım. Bir programımızı çalıştırmadan önce gelelim bunları kodlamaya. Üstten görünüme geçtim yine. Ee, patikada yürüme kodunu hatırlıyorsunuzdur belki. Şimdi tekrar yapalım. Kodu simgesine geldim ve böceğimin üstündeyken sağa tıkladım. Programla diyorum. Eğerle ilgili bir durumumuz yok, yani bir şart belirlemeyeceğiz. Yap diyeceğiz. Hareket et. Nerede? Patikada. Hangi renk patikada? Evet. İlki sarıydı. Sarı renk patikada hareket et dedik. E S C ile çıktım. Diğer böceğime geldim. Programla diyorum. Yap, hareket et. Patikada ve kırmızı renk patikada diyorum. E S C ile çıkıyorum. Son böceğime geldim. Biraz yakınlaşmam gerekiyor çünkü küçük bir böcek. Sağ tıkladım. Programla diyorum. Yap, hareket et. Patikada ve renk olarak da yeşil patikada. E S C ile çıktım. Bakalım. Hatalarımız var. Bakın taşı düşürdü. Bir tane böceğim burada takıldı. Bunu düzeltelim. Ee, bu da burada takıldı. Bunları düzeltelim. Bunda bir sıkıntımız yok. E S C diyorum. Patikalarımı birazcık düzenleyeceğim. Evet. Artık karakterimizi ekleyebiliriz. Kod simgesine tıkladım. Ekle dedim. Robotlardan robosikleti seçiyorum. Buraya getirdim. Robosikletimize sağ tıkladım. Büyüt küçült dedim. Bu sefer boyutunu altı yapalım. Evet. Şimdi karakterimizi döndürelim hafifçe. Bu tarafa doğru dönsün. Şimdi programını yazalım. Üzerine sağ tıklıyoruz. Programla diyoruz. Öncelikle yön tuşlarıyla hareket etmesi için eğer klavyeden yön tuşlarına basılırsa ne yapsın? Hareket etsin. Ama e, düşmemesi açısından bu sefer yavaş hareket etmesini istiyorum. Yavaşça hareket etsin. Onun dışında bir de zıplama ekleyelim. Engelleri zıplayarak geçebilsin diye. Klavyeden Çeşitli tuşlardan boşluk yani space tuşuna bastığında karakterimiz ne yapsın? Bu sefer eylemlere giriyoruz. Eylemlerden daha fazla zıpla diyoruz. Ama yüksek zıplamasın, bu sefer de en tepeye ulaşır. Artıya tıklayıp düşük seçeneğini seçiyoruz. Son olarak da yine robotumuza şunu diyeceğiz. Eğer yıldıza ulaşırsan oyunu kazandınız yazarak bitir. Yok, eğer bize böcek değerse de e, kaybettik olarak bitir şeklinde bir komut vereceğiz. Öncelikle eğerden. Eğer ben çarparsam neye? Nesnelerden daha fazla dedim. Yıldıza. Ne yapsın? Oyunda kazan olarak bitirttirsin. Kazanı da oyunculardan player bir olarak seçeceğim. Gelelim kaybetme durumumuza. Eğer çarparsa bana robotlardan böcek, o zaman oyunda bitir diyoruz ve böylelikle kaybetmiş olarak bitiriyoruz. Evet, bir de kameramızı konumlandıralım. Kamera karakterimizi takip etsin. Bunun için şöyle bir komut yazacağız. Programla diyoruz. Sadece yap kısmına görünümden takip et seçeneğini seçeceğiz. Fakat hani şöyle bir şey yapmak isterseniz, birinci kişi gözünden görmesini isterseniz bunu da seçebilirsiniz. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor. Tıkladım. E S C'ye bastım ve çalıştırdım. Bakın şu an robotun gözünden karakterimizi görebiliyoruz. Çok şanslı gidiyoruz. Ve oyunu bitirdik. Ee, şunu ekleyeceğiz. Bir de yıldız bizimle de konuşsun. Bunun için yıldızı bir programlayalım. Sonra e, kamera ayarımızı yine değiştiririz. Nereye geldim? Bir yıldıza yaklaşmam gerekiyor. Yani yıldızı görmem gerekiyor. Evet, yıldızı gördüm. Kod simgesine tıkladım. Sağa tıkladım. Programla diyorum. Yıldız eğer görürse robotlardan robosikleti öncelikle e, konuşsun. Eylemlerden bakın söyle var, parla var, ifade et, kamuflaj, bir sürü bir sürü şey var. Bunları da kullanabilirsiniz. Söylesin. Desin ki merhaba, buradayım. Bir de İngilizcesini yazalım. Hi.
I'm here diyelim. Evet. Kaydet diyorum. Bir de ifade ekleyelim buna. Gördüğünde e, robotlardan robosikleti ne yapsın? Eylemlerden ifade etsin. Böyle çiçekler saçsın. Yani mutluluk ifadesi olsun ve e, çiçekler böyle çıksın. E S C diyelim. Son olarak da kameramızı ayarlayalım ve oyunumuzu bitirelim. Şu güzel bir açı sanırım. Geleni de görebilmek adına. Yoksa hani direkt robotun gözünden oyunumuzu oynarsak gelen böcekleri göremeyeceğiz. Önlemimizi alamayacağız. O yüzden bu konumu seçtim. Sağ tıklıyorum, programla diyorum. Aşağı indim. Birinci kişiyi kaldıracağım. Sağ tıkladım. Kareyi kes dedim. Yap diyorum. Görünümden takip et. Evet. Bu arada takip edebilmesi için de dünya ayarlarından kamera modunun serbest olması lazım. Dünya ayarlarına gelmişken buradan bir ufak bir ayar daha değiştireceğiz. Önce gökyüzümüzü değiştirelim. Ben farklı bir gökyüzü olsun istiyorum. Şöyle olsun. Hem seçtiğim renklerle de uyumlu. Onun dışında oyun şununla başlasın seçeneğimizde dünyayı tarif ederek, yani nasıl oynanılacak, nasıl yapacak, benim açıklamalarıma göre dünyayı tarif ederek başlasın. Evet, E S C'ye bastım. Şimdi oyunumuzu deneyelim. Tekrar E S C'ye bastım. Evet. Bakın yukarıdaki yıldız da bizimle konuşuyor. Evet, şurada bir bekleyelim. Ve kazandık. Şimdi bu oyunumuzu da bitirdiğimize göre öncelikle bunu bir kaydedelim. Ana menü için ev seçeneğine tıkladım. Dünyayı kaydet dedim ve buraya labirent, zorlu labirent tabii ki, ee, zorlu labirent iki diyorum. Açıklama kısmına da açıklamamızı yapalım. Ee, diyelim ki karakter Evet. Açıklamamızı bitirdikten sonra kaydet diyorum. Şimdi bu dünyamda kaydoldu. Artık iki dünyayı birbiriyle bağlantılı hale getireceğim. Öncelikle ana menüye geliyorum. İlk dünyamızı açıyoruz. Dünya yükle diyelim. Benim dünyalarımdan e, dünyamızı düzenle diyoruz. Açmış olduğumuz dünyaya şöyle bir komut ekleyeceğiz. Eğer karakterlerimiz yıldıza değerse bir sonraki seviyeye geç. Bunun için öncelikle dünyamıza seviye eklememiz lazım. Dünya ayarlarına tıklıyoruz. Dünya ayarlarından seviye kısmına geleceğiz. Bakın en yukarıda böyle olacak. Bunları geçiyoruz. Seviye kısmına geliyoruz. Seviye seçili değil diyor. Buraya bir kez tıkladığımızda şimdi seviyemizi seçeceğiz. Zorlu Labirent iki seçiyorum. Ekle diyorum. Bu seviyeye bağlantı yapılmış. Devam ederseniz önceki seviye kaldırılacak diyor. Ee, evet, devam etmek istiyorum. Ben daha önceden bir bağlantı yaptığım için bana bu uyarıyı verdi. Devam et diyorum. Evet. Seviyeyi bağlantıladım. E S C diyorum. Şimdi artık e, kodlama işlemini yapacağız. Diyeceğiz ki karakterimiz yıldıza değdiğinde seviye ikiye geç. Bunun için koduya tıkladım. Sağa tıklıyorum ve programla diyorum. Programla diyorum. Daha sonra eğer çarparsa karakterim neye? Nesnelerden daha fazla dedim yıldıza. Ne yapacak? Oyun sonraki seviyeye geçecek. Bakın burada çıktı seçtiğimiz seviye. Tıklıyorum. Ekle diyorum. Devam et dedim. Evet, şu an eklendi. E S C ile buradan çıktım. Aynı şekilde diğer karakterime de program yazacağım. Eğer çarparsan nesnelerden daha fazla dedim yıldıza yap oyundan sonraki seviye. Bu seçili zaten ekledik. Devam et. E S C ile çıktım. Şimdi oyunumuzu E S C ile bir deniyoruz. Bakın açıklama geldi. Ayarları değiştirmiştik. Açıklama gözüksün yapmıştık. Ee, dünya ayarlarında. Hatta hemen bir göstereyim. Şuradan oyun şununla başlasın dediğinde dünya tarifi şeklinde seçerseniz böylelikle oyun bununla başlayacaktır. E S C diyorum, çıkıyorum.
Evet. Böylelikle oyunumuzu bitirmiş olduk. Artık bunu da topluluğa yükleyebiliriz. Bunun için E S C diyorum. Ana menüye geliyorum. Topluluk ile paylaş diyorum. Kaydet dedim. Kaydet diyorum. Artık Zorlu Labirent iki de topluluk ile paylaşılacak. Ee, evet diyorum, buradaki uyarıyor. Diyor ki yeni isim veya versiyon tespit edildi. Linkleri diğer seviyelere bağlamak istiyor musunuz diyor. Hayır seçersek bu seviyeye gelen ve giden bütün linkleri silecek. Ben evet diyorum. Evet dedim. Şimdi E S C diyorum. Ana menüye dön dedim. Evet. Çıkmak için kapata basmanız yeterli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.